Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle Minecraft'ta bilgisayar versiyon 2, modsuz bilgisayar versiyon 2 çekiyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta bir bilgisayar böyle bir şey daha yaptım. O da bilgisayar gibi gözüküyor ama bilgisayar değil aslında ama bilgisayara çok benziyor arkadaşlar. Ne oldu la? Yok artık. Bildiğin kırıldı ya. Değişik. Şimdi arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Güzel oldu aslında. Ben beğendim bunu. Böyle büyük ekranlı bir bilgisayar gibi oldu ama biraz yamuk olsa da çok güzel oldu. Şöyle hemen malzemeleri alalım arkadaşlar. İlk önce beyaz beton alıyoruz. Sonra bunlardan alıyoruz arkadaşlar. Sonra da şuradan şundan alacağız. Başka ne alacaktık? Unuttum valla. Şuradan. Şundan alacağım. Arkadaşlar şunlardan alın. Sonra da 2 adet ya da bir adet yetiyor. Doğru. Bir adet yetiyor ya da 2 adet. Çok önemli değil o. Şuradan bir adet kalkan. Arkadaşlar kalkan elime geldi. Elime geldi. Ondan sonra başka ne alacaktık? Redstone bloğu alacağım. Evet arkadaşlar, bir hava durumunu değiştirdim. Yağmur yaptı oyunda. Onu hallettim. Sonra bir tane redstone bloğu alacağım. Puh, başka ne kaldı? Pek başka bir şey kalmadı. Evet, kalmadı bayağı. Hiçbir şey kalmadı. Evet. Bu kadar. İlk önce şuradaki gibi bir duvar çekeceğim. Şuradaki gibi bir duvar çekeceğim olacak. 5 blok. İsterseniz eksi çekin. Olmadı olsun, böyle kalsın. Yok, bir adım daha varmış. 6'ymış. Hadi bakalım. Böyle ya. Şunu şöyle yapalım. Şunu 4 blok yükselteceğiz. Bunu.
Evet arkadaşlar, 4 blok yükseltiyorum. Oba. Şimdi şöyle şuraya kadar. Ay, neden olmuyor lan? 5 blokmuş. Hala yanlış koyuyorum. Delireceğim. Ne kadar yanlış yapmışım, hesaplamışım ama orayı da doğru yapmışım. Anlamadım ki. 2. Onlar şu an şöyle dursunlar. Ondan sonra halledeceğim. İlk önce gidelim. Bakalım burada ne yapmışız. Hemen gideceğiz. Ne diyorum? Şuradan hemen şunlardan yerleştiriyoruz. Oradaki şekillerine bakalım hemen. Arka tarafını açalım. Hop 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 hop. Hop hop. Nasıl durduklarını görün diye açıyorum. Bir de ben de göreyim diye açıyorum tabi. Şu tarafa bakıyor. Evet. Şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Şöyle bir blok yerleştireceğiz. Evet. Ha, yanlış koymuşum. Hemen hallediyorum. Şöyle koyacağız. Yapanı gördüğümde o komutla yapıyordu. Kolay değil. Hani benim için kolay değil. Komut çekmiyorum. Hani ne oldu? Ben de komut çeksem ben de güzel yaparım. Kolay yani. Güzel yapıyorum ben hep. Şunu şöyle yerleştirelim. Ulan. Uf, gidecek şimdi arkaya yapacak ya. Deliriyorum. Delireceğim ya. Yok böyle değil. Bunların duruşlarını yine değiştirmem. Bir şeyler yapmam lazım. Kullan. Şöyle şöyle yapalım bir de. Şöyle kullanalım. Aha, galiba oldu. Evet galiba oldu. Kullan. He vallahi oldu. Güzel. Tamam. Şimdi şurayı şöyle yapacağız. Şuraya şundan koyacağız.
Şundan. Evet. Yaptık arkadaşlar. Basitti. Şunu da şuraya koyacağız. Şurayı sadece çok azıcık uğraştırdı. Onu da hallettim zaten. Şimdi şöyle yaptık mı tam oldu. Şuraya da şundan koyacağız. Bitti burası. Şurayı yaptım. Neden yaptım göstereceğim. Burayı şimdi şöyle kıralım. Aslında şurada da şunlardan var arkadaşlar. Bakın. Orada onu kırdığım için öyle oldu. Yani kırmamalıydım. Çok fazla bastım. Çok fazla basarsak kırılıyor. Evet. Son olarak şundan takacağız. Şuradan. Şuradan. Sonra şunu koyalım. Şimdi şöyle yapalım. Evet oldu. Güzel. Şimdi şuraları kapatalım. Evet. Şey yapalım. Şöyle. Şöyle şuraları açacağız. Şuradan. Evet. Hallettim. Ve arkadaşlar az önceki gördüğünüz bilgisayar halloldu. Bilgisayar gibi yani gözüken. Şuralara şunlardan koyuyoruz. Gidiyoruz hemen şunları alıyoruz. Şöyle. Bu deniz fenerlerini seviyorum. Güzel oluyorlar. Yani böyle bir şeyler yaptığında etrafını ışıklandırması güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Buradakilerin aynısını yaptık. Burada size göstermek amaçlı arkasını falan açtım. Yoksa videonun başında gördüğünüz gerçeğini. Burada da aynısı var zaten arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok böyle modsuz Minecraft'ta yapı hilelerini göstermemi istiyorsanız bu videoya like atın arkadaşlar. Daha çok değişik videolarım daha var. Onları da yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar.